Bugün de devam ediyor yalnız, onu da söylemek isterim.
Peki, e, burada Ebru Hanım'a da şu soruyu sormak istiyorum. Daha önce bulundunuz mu? Yani Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan gitme şansınız oldu mu?
Hayır, bulunmadım maalesef. Ama e, hep gitmek istediğim, görmek istediğim e, bir yer. Çünkü inanılmaz derecede insanları e, hocamızın anlattığı gibi sıcakkanlı, e, zaten bizden birileri orada yaşayanlar. E, bizim bir parçamız e, ama o sıcaklıkları, şarkılarının kendilerine has bir kokusu, tadı, e, güzelliği hep gidip görmek istediğim yerlerden bir tanesi.
E götürelim efendim, götürelim.
İnşallah kısmet olur. Hocam çok sevinirim.
Götürelim yani orada orada sizi hakikaten iyi karşılarlar.
<laughs>
Biz de çok mutlu oluruz.
Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim.
Benimki bir teklif, kabul ederseniz.
Çok mutlu olurum hocam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki ne zaman gidiyoruz hocam?
<laughs> Biz valizi toplayalım hemen.
Ne zaman isterseniz gidelim.
<laughs>
Ne zaman isterseniz.
Şöyle yapalım, şimdi müzikle bir kulaklarımızın pasını silelim, sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tabii ki.
Ne var sırada?
Tabii. Ee, sırada e, o zaman hazır Azerbaycan'dan konu açılmışken Azeri bir şarkı söyleyelim. Fikrimden Geceler diyeceğiz, ayrılık diyeceğiz hep beraber.
Fikrimden geceler yatabilmirem, bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem, bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem.
Neyleyim ki sene çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Uzundur hicrinle kara geceler, bilmirem ben kendim hara geceler. Uzundur hicrinle kara geceler, bilmirem ben kendim hara geceler. Bir otur kalbime yara geceler. Bir otur kalbime yara geceler. Ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten âlâ, yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten âlâ, yaman ayrılık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Gerçekten aldınız, götürdünüz.
Ben teşekkür ederim.
Yani çok güzel yorumladınız.
Sağ olun. Tüm Azerbaycan'a, Azerbaycan'da yaşayan vatandaşlarımıza buradan selam ve sevgiler olsun.
Selam olsun diyelim e, bütün Türk.